Sayın Muhtarım. Muhtarım. Ben buradayım.
Gene mi burası?
<laughs>
الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. العالمين. Ülkemizin huzur ve emniyeti için çalışan her kademedeki güvenlik güçlerimize güç ver, kuvvet ver. Onların her türlü müşkülatlarını hal ve asan eyle. İlahi ya Rabbel Alemin. Ülkemizin huzur ve emniyetini temin ederken şehit olmuş olan bütün şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Kabirlerini pür nur eyle. Mekanlarını cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Islah eyle. Islah olmaları mümkün değilse onların her türlü fitne ve fesatlarından cümlemizi emin ve muhafaza eyle.
Sevgili Uluslu hemşehrilerim, Ulus Milliyetçi Hareket Partisi iftar soframıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Afiyet olsun.
Allah'ım bu çok çıkmış olduğumuz yolda sizlerin sayesinde bizleri başarılı kılsın. Hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar ve aynı zamanda iyi bayramlar efendim.
Ile konuşmalarını yapmak üzere davetle arz ediyorum.
Evet, saygıdeğer Uluslu hemşehrilerim. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. 2 gün sonra bayram. İnşallah can sağlığıyla bu Ramazan bayramına ve nice bayramlara kavuşmayı nasip etsin. Bartın milletvekili adayı olarak, Sezai Anmış olarak hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Böyle yemeklerde çok konuşmayı ben arzu etmiyorum. Onun için çok konuşmayacağım. Gündüz oruç tuttuk. Tutabilen arkadaşlar. Akşamında bu iftar vaktinde bizim konuşmamız biraz bayar insanları. Onun için ben şunu ifade etmek istiyorum. Allah-u Teala bize 14 yıl evvel belediye başkanlığı nasip etti 2009'un Mart ayı itibariyle. O günden bugüne hizmet vermeye çalıştık. Belediye meclis üyelerimizle, belediye başkan vekil başkan yardımcılarımızla ve çalışan kardeşlerimizle beraber, Bartın halkıyla beraber. Çok şükür olsun, elimizden geleni her en iyisini yapmaya çalıştık. Bartın'da hizmet verdik. Gece gündüz. Bir gün tatil yapmadan, asla yüksünmeden, bir telefon geldiğinde bakmamazlık yapmadan, gecenin hangi saatinde olursa olsun asla ya bu saatte de bu olur mu demeden halkımızın emrinde çalıştık saygıdeğer dostlar. Bundan sonra da Allah-u Teala milletvekilliğini nasip ederse yine aynı şartlarda ulaşılabilen bir Cemal Kınık olarak, ulaşılabilen bir milletvekili olarak görev yapmak istiyoruz. Asıl mesele de odur. Elbette hizmetler yapılacak. Elbette ulusumuzda da yapılacak. Elbette ilçe beldelerimizde yapılacak. Ama ilk önce ben buraya özellikle arzu ettiğim bir şey var ki bütün bölgelerimize İstihdam alanlarını meydana getirmek istiyoruz. Çünkü İstanbul'da sadece 95-98 bin kardeşimiz yaşıyor. Benim 77 üniversiteye gittiğimde maalesef 5-10 kişi vardı. Şimdi 98 bin kişi. Onun için özellikle burada bir yer tahsisi yapılıp muhakkak bir organize sanayi bölgesi kurmamız lazım. Bunu niye ifade ediyorum? Öncelikli, teşvikte öncelikli bölgelerde biliyorsunuz 5. bölge arkadaşlar. Bartın 4. 4 ne 5 ne? Yatırımcı 4. bölgeye gelirse elektrik parasını, sigorta parasını ve bazı teşvikleri yararlanamaz ve parayı tam öder. Ama burada yaparsak, bu Ulus'ta yaparsak bunu saygıdeğer dostlar, burada ise elektriği parasını yarı parasını öder, sigortayı ödemez. Yatırımcıya caziptir bu bölgeler. Yani şunu ifade etmek istiyorum. Biz bu bölgelerde istihdam alanlarını genişletme mecburiyetimiz var. Doğalgazı getirme mecburiyetimiz var. Ulupınar'dan yukarıya doğru Uluyayla'dan Cide'ye gitmemiz lazım bizim. Bu işi yapmamız lazım, becermemiz lazım, başarmamız lazım. Yani biz Bartın olarak bir çıkmaz sokağız, giriyorlar, çıkıyor, Düzce gibi değiliz. Ulus da aynı şekilde sayın arkadaşlar. Tabii turizmi geliştirmemiz lazım. Bunu burada tek tek anlatmayacağım ama şunu ifade etmek istiyorum. Bizler sizin emrinize amadeyiz. Gücümüzün yettiği, yapabildiğimiz kadarıyla asla yüksünmeden ve hiç yalan söylemeden sizlerle beraber olmaya taahhüt ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Allah'ım bugünlere tekrar ermeyi nasip etsin hepimize. Bayramımızı şimdiden kutluyorum. Saygıdeğer dostlarım, hürmet ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Sağ olun, var olun.